Evet arkadaşlar, araba inleri lazım.
Senin için yaptım.
İleri düşürmek İndiri.
Seni kaybetmemek için yaptım.
Ulan beni kaybetmemek için gittin o düşmanımla işbirliği tuttun öyle mi?
Hayır, o değil. Hatta da şöyle beyinleri kazacaksın.
Her adımında Azize'ye gitgide daha da yakınlaşıyordun.
Şöyle ayı.
Hala Azize diyor ya.
Hiç kalmadı.
Hala Azize. Kızım. Gelip yüzüme söyleseydin o zaman.
Arkadaşlar birazdan ay araba çarp. Neyse bir daha neyse şu araba şuraya arabasın.
Ne zaman seni görsem hep Azize dedin. Ne zaman konuşmak istesem hep lafı ağzına tıktın.
Şöyle ikisini ay ay daha da şöyle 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 hayır şöyle hayır
Beni seninle yalnız bırak. Hem içimdesin hem de yoksun Devran, dayanamıyorum artık, anlasana.
Ne soksan içeri affederdim.
şöyle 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 yap şöyle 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 belki şöyle şöyle şöyle.
Sırtıma soktun. Devran.
Senin ne dediğini bilmiyorsun.
Bırak bırak.
Hayır bir daha daha.
Sen onca yıl biz birbirimizi seviyoruz.
Binin hayır şurası hayır buradan hayır çık bak şunu şunu
Ben sensiz yaşayamam. Öldürürüm kendimi.
dikkat et araba.
Hoşça kal Devran. Buraya kadar. Kimse görmeden çık.
Arkadaşlar kazandık, abone olun.